Deneme 123 kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle ben Habib Çelik, 39 yaşındayım, iş güvenliği uzmanıyım. Başta söyleyeyim, bu kanal motovlog kanalı değil. Bu kanalda motosikletleri incelemeyeceğiz. Tabii kullandığımız motosikletleri parça parça anlatırız sizlere ama asıl amacımız bunu yapmak değil. Peki bu kanalı niçin açtık? Bizler genç girişimci arkadaşlara yol göstermek amacıyla açtık. Şuna inanıyoruz. İnsanlar hayatı boyunca bir şeyleri aktarmaya çalışıyor. Bizim amacımız da bütün tecrübelerimizi siz arkadaşlara aktarmak. Peki bu kanalda neler olacak? Bu kanalda başlangıçta motosikletle başlayacağız, evet. Ama devamında ise küçük işletmeleri hangi sermayelerle nerelere nasıl kurabilirsiniz ve bu işletmelerin maliyetleri size ne olur? Bunu yaparken de arkadaşlar sizlere gerçekten birebir rakamları vereceğiz. Yani örnek veriyorum, bir büfe açtığınızda kaşarın kilosunu kaça alacaksınız? Sigortaya kaç para ödeyeceksiniz? Muhasebeye kaç para ödeyeceksiniz? Muhasebenin alt giderleri neler? Yapmazsanız neler olur? Biz yapmadık, neler ödedik? Bunları anlatacağız. O yüzden kanalı takipte kalın. Sonuçta biz bunları insanlara paylaşmak için çekiyoruz. Yani arkadaşlar ister kanalı takip edin, ister etmeyin. Biz bu kanalı tamamen kendi sorumluluğumuz olarak, yani genç girişimci arkadaşlara bir sorumluluk görevi olarak görüyoruz. Ve dolayısıyla paylaşmak istiyoruz. Peki nasıl başlayalım? Şöyle başlayalım bence. Önce motosikletten başlayalım. Kanalın ikinci ve üçüncü videolarında açtığımız işletmeler, bunlardan bir tanesi de benden büfe, Bakırköy Zuhurat Baba'da. Birinci ilk videoda sizlere motosikletle ilgili bilmeniz gerekenleri, yeni başlayacak arkadaşlara bilmesi gerekenleri anlatalım. Ve piyasada bizim gerçekten rahatsız olduğumuz birkaç konuya değineceğiz. Çok detaylı bir konuşma olmayacak. İkinci videoda ise şu an yeni kurmaya çalıştığımız firmamızı anlatacağız. Bu işte neler yapıyoruz, ne gibi zorluklarla karşılaşıyoruz. Aslında beraber yaşayacağız bunu. Çünkü şu an hali hazırda iş kurulum aşamasında. Her gün ayrı bir videoyla size bilgilendirme yapacağız. Peki gelelim motosikletlere. Öncelikle en başta söylediğim gibi bizlerin temel kazancı motosiklet veya motosiklet getirisi değil. Bizler işletmeciyiz. Aynı zamanda farklı işlerimiz de şu an devam ediyor. Örnek veriyorum, ben şu an yaklaşık 20 yıldır yurt dışında iş güvenliği uzmanı olarak çalışıyorum. Şu anda da hali hazırda Irak'tayım. Yani ben bu kanaldan bir beklentim yok. Tamamen paylaşım amaçlı bu kanal. İş güvenliği uzmanı olduğum için konuyla ilgili işin risk kısmına biraz değineceğim. Yapmanız gerekenleri ve yapmamanız gerekenleri uzman gözüyle anlatacağım arkadaşlar. Abla niye bağırıyorsun ya? İşi biraz daha teknik konudan değerlendireceğim. Bir motosiklet eğitmeni değilim ama bir risk analiz uzmanıyım. Size bu açıdan biraz bakmanızı sağlayacağım. Öncelikle motora başlamadan önce arkadaşlar, motosiklet dediğimiz şey aslında tamamen bir risk. Yani motora bindiğiniz anda aslında riski kabul ediyorsunuz. Çünkü araba gibi veya 4 tekerlekli veya 3 tekerlekli araç gibi değil. Motosikletin kullanım dinamiği araçlardan biraz daha farklı. Ama şunu söyleyeyim, kimse de gözünüzü korkutmasın. Dünyanın en zor şeyi değil. Tehlikeli mi? Evet tehlikeli. Ama bizler özellikle bu coğrafyada yaşayanlar çocukluğumuzdan beri bisiklete biniyoruz. Yani bisiklet kullanan herkes motosiklet kullanabilir. Prensip de aynı.
Evet, denge kısmı veya yönlendirme kısmı biraz farklı çünkü motosiklette belli bir hızlara çıktıktan sonra aslında kontrayla veya vücudunuzla yön veriyorsunuz. Bisiklette de bunu yapıyorsunuz ama her zaman kontrayla değil, genellikle gidonla hareket ettiriyoruz bisikleti. Motosiklette bakacağımız 3 şey var. Birincisi motosikletin kendisi, ikincisi şoför veya işte sürücü diyelim buna. Üçüncüsü ise çevre koşulları. İlk konumuz motosiklet. Aslında motosiklete değinmeden önce videonun başında söylediğim, benim aslında piyasada gördüğüm ve rahatsız olduğum bir konudan bahsedeceğim. Fenomen dediğimiz, yani piyasada kendini fenomen, influencer olarak tanıtan, influencer aslında etkileyen demek. Yani sizi etkileyen kişilerin yaptığı ve benim hoşuma gitmeyen bazı konular var. Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi, hayatta kendisinin binmeyeceği, para vermeyeceği, zaman ayırmayacağı motosikletleri çıktığı ilk günden itibaren aldıkları sponsorluklarla insanlara dünyanın en iyi motoruymuş gibi tanıtmaları. Ya bu konu niçin önemli? Çünkü bu bana göre nitelikli dolandırıcılık. Niye? Çünkü sen aslında ona binmeyeceksin. Hiçbir zaman onu kullanmayacaksın. Motor çıkalı 2 gün olmuş. Motora fiyat performans ürünü olarak insanlara tanıtıyorsun. Motosiklet kullanıcıları da 15-25 yaş arası genç arkadaşlar ağırlıklı olarak. Bu adamlar ceplerindeki biriktirdiği parayı yazın çalışmış, kışın çalışmış, köşeye attığı parayı belki bir tanesini bile etkiliyorsun. O bir tanesi senin yüzünden gidip o motosikleti alıyor. Sonrasında ne oluyor? Motosikleti götürüp servisin önünde yakıyorlar. Ya bunun gibi bir sürü haber dinledik, gördük, hepimiz biliyoruz yani. Ya demiyorum ki işte menşei Asya olan veya işte doğudan gelen ürünlerin hepsi kötü. Biz de kullandık. Mesela Honda Space'ye benzeyen ne var? Bizim kullandığımız Spontini var. Spontini piyasada çok kullanılan bir kurye motoru. Kendi rüştünü ispatlamış bir motor. Parçaları da diğerleriyle uyumlu. Birçok kurye arkadaş da bunu tercih ediyor. Hem ucuz, parçasını da bulabiliyorsun. Ama kalkıp da daha dün çıkmış işte ADV'ler, ne bileyim işte Adventure kısmında belki cross diyeceğimiz motosikletler. Ya bunların daha dün çıkan motoru da fiyat performans olarak adamların cebinde biriktirdiği 300 bin liraya, 400 bin liraya göz dikmenin anlamı yok. O yüzden bence motor alacaksanız eğer, birazdan bir tabloyla size bunu örneklendireceğim. Motor alacaksanız eğer ilk önce yapacağınız size bunu tanıtan kişilerin hangi motorlara bindiği. Yani Suzuki'ye, Triumph'a, Honda'ya binen adamın kalkıp bana daha dün çıkmış Asya motorunu önermesi çok doğru gelmiyor arkadaşlar. O yüzden motoru kimden dinlediğinizin veya kim bu motoru tanıtıyorsa size bence ne kullanıyor ona bir bakın. Peki nasıl motor alacağız? Çok basit bir örnek vereceğim. Motor alırken çok fazla dinamik işin içine giriyor. Benim size tavsiyem bir Excel tablosu oluşturun. Bilgisayarda bir Excel kolonlar ve sütunlar olsun. Kolonlara kafanızdaki, hayalinizdeki motorları yazın. Sütunlara ise motosikletten ne beklediğiniz. Mesela örnek veriyorum. Birinci kolonda fiyat olsun. Çıkabileceğiniz maksimum rakam nedir motosiklette? Onu bir yazın. Benim tavsiyem dolar bazında yazın. Çünkü bu bir araştırma süreci. Türkiye'de de ne yazık ki bütün ürünler dolar bazlı gittiği için, yani sen o Excel'i oluşturduğunda Motor almaya karar verdiğinde o fiyat değişebilir. O yüzden dolar girin ya da TL girin. Alacağınız zaman tekrar filtrelerken fiyatını değiştirirsiniz. Örnek veriyorum. Eğer ABS, IMU, işte traction control vesaire bunları istiyorsanız ikinci kolonda onlar olsun. Ama motor yeni başlayacak arkadaşlar için traction control vesaire bunların önemi var evet ama çok çok önemli değil bence. Niye? Çünkü bunların hepsi fiyat demek. Bu elektronik özelliklerin hepsi dolar demek. Dolayısıyla aslında sizin fiyatınızı arttıracak kalemler. ABS olsun. Ben ABS'siz motorla başladım. Yani ABS bana göre şart değil, size göre şarttır. Ama diğer elektronik aksamlar çok çok önemli mi? Artık siz karar verebilirsiniz. Yani bütçeniz çok iyiyse alın, koyun onu. Ama benim tavsiyem eğer limitli bir bütçeyle başlayacaksanız ikinci sırada koyabilirsiniz onu. İşte örnek veriyorum, diğer bir kolon ne olabilir? Kesinlikle ve kesinlikle alacağınız motorun ikinci el piyasası size aslında motorun değerini verir. Örnek veriyorum. Yani bugün bir Suzuki aldığınızda fabrikada bunun çıkış fiyatı Türkiye'de işte 700 bin liraysa bunun ikinci elini 600 bin liraya aldığınız zaman kaybınız ne oluyor arkadaşlar? İşte %15'lik bir kayıp yaşıyorsunuz. Ama maksimum %20 diyelim. Ama siz Asya'dan bir motor alıyorsunuz. Motorun sıfırı 160 bin lira. İkinci elde motoru 70 bin liraya satamıyorsunuz. Dolayısıyla kaybın %50'den fazla oluyor. Yani motosikleti ikinci el piyasasından gerçek değerini anlayabilirsiniz. Çok basit bir örnek vereyim. Kroniği bilinen Asyalı bir motor var. Sürekli işte yağ boşaltıyor veya ekranı sürekli su alıyor vesaire. Bu motorun ikinci eli gerçekten çok yavaş gidiyor. Yani bir de yeni başlangıç motosikleti olduğu için ikinci elde gerçekten kazalı, hor kullanılmış, grenajı yamulmuş vesaire bu tür motorlarla karşılaşıyorsunuz. O yüzden bence bir kolon kesinlikle şey olsun, ikinci el satışı olsun. Yani oradaki kaybınızı yazabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, ben Triumph kullanıyorum. 765. Şu an fabrika Türkiye satış fiyatı 760 küsurlarda olması lazım. Bu motoru 650 bin liraya satabilirim. Kazasız vesaire. Benim kaybım da yine %20 ise o tabloya %20'yi koyabilirsiniz. Motorun tipi önemli bence. Yeni motora başlayacaksanız, bu arada bisiklet kullanmayı bilmiyorsanız bence bisikletle başlayın. Yani çok dip bir şey olacak ama bisikletle biraz tecrübe edinin arkadaşlar. Bisikletten sonra benim tavsiyem olabildiğince düşük cc'lerden başlamanız. Ha, bunun örnekleri yok mu? Yüksek cc ile başlanır mı? Ya yüksek cc ile başlanır ama bu da yine bir risk algısına giriyor. Yani Hayabusa ile da başlayabilirsin ama açıkçası ölme ihtimalin çok daha yüksek. Ya düşük cc ile başlayabilirsiniz. Düşük cc'de nelerle başlayabilirsiniz? Mümkünse scooter'la başlayın. Şehir içindeyseniz, yani örnek veriyorum İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerdeyseniz scooter'la başlayabilirsiniz. Onu da lastik seçimi ve aerodinamik konusunda şehir içi diyorum. Eğer dağlı köylerdeyseniz, yani örnek veriyorum bulunduğunuz yer bir dağlık alandaysa scooter ben tercih etmem açıkçası. Daha cross veya naked bir motorla başlarım. En azından lastik dişli ve yerden biraz daha süspansiyon olarak yukarıda olmasını tercih ederim. Ama şehir içinde scooter'la başlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, yani bu tamamen şey, yani Reklam işbirliği vesaire yok. O yüzden rahat söylüyorum. İşte piyasada en çok tutulan, eğer bütçeniz çok düşükse ikinci el Spontini ile başlayabilirsin, Hero ile başlayabilirsin, PCX ile başlayabilirsin. Fiyat bandı biraz daha yüksektir ona göre. Ama ikinci el Space'lerle başlayabilirsiniz. 2004-2005 model. Tabi bunun için bir usta bulmanız lazım. Benim size tavsiyem, siz anlamıyorsanız, etrafınızda anlayan yoksa bile bir motosiklet ustasına gidin, motor ustasına gidin. Çünkü motosiklet aslında basit bir mekanizma arkadaşlar. Fren var, motor var, süspansiyonları var. Yani araba gibi çok fazla göremeyeceğin detayları yok. Yani bir ustaya götürdüğünüzde frenleri ne kadar tutuyor, işte civataları, somunları gevşek mi değil mi veya motoru hor kullanılmış mı, açılmış mı, açılmamış mı bunu bilir. O yüzden daha basit bir araç olduğu için ya etrafınızda bulunan motor ustasıyla konuşup abi ben size motor getireceğim, buna bakar mısınız? Eksper yapar mısın diye söyleyebilirsiniz. Eğer Japon veya Avrupalı motor düşünürseniz, özellikle Japon Türkiye'de parçasını da rahat bulursunuz. Ama kesinlikle alacağınız zaman bir koruma demiri falan takın arkadaşlar. Bu motoru korumak için değil bu arada. Bu tamamen sizi korumak için. Devrildiğinizde ayağınız motorla zemin arasında kalmasın diye. Çünkü yeni başlıyorsanız illaki düşeceksiniz. Yan yatacaksınız. Bunlar olacak. O yüzden motor tercihi yaparken bölgenizin iklim şartları gerçekten önemli. Ama olabildiğince düşük cc ile 50 cc, 100 cc, 125 cc, maksimum belki 250 cc, o da sizin kalıbınıza göre. Yani örnek veriyorum 1.90 boyunda işte 100 kilo bir arkadaşın kalkıp da böyle çok düşük cc'li bir motorla başlaması da çok şey olmaz. Yani motoru çekişi de sıkıntı olabilir veya arkadaş motora sığmayabilir. O yüzden belki onlar 250 cc ile başlayabilirler. Ama rahatlık açısından diyorsanız bence kesinlikle bir scooterla başlayın derim. Devamında ise yine kademeli olarak arttırabilirsiniz. Yani motoru geçişleri arasında 125'ten sonra işte bir 250 koyup yine kademeli olarak arttırabilirsiniz. Yani 125'ten sonra belki bir 250'ye geçip sonra bir 500, ondan sonra devam edebilirsiniz. Ama bunun sonu yok arkadaşlar. Yani aldığınız her motor size belli bir süre sonra muhtemelen şey gelecek, yetmiyor olacak. Dolayısıyla bunu alırken de ya sıfır mı alsam, ikinci el mi alsam, artık bu sizin tamamen bütçenizle ilgili bir şey. Ben uzun süre kullanacağıma karar verdiğim motoru sıfır aldım. Ondan önceki motosikletlerim ikinci eldi. Yine işte bir tane Suzuki'miz var, GSX-8S. Bunu biz ikinci el aldık. Düşük kilometrede aldık. Yine ustaya götürdük, baktırdık vesaire. Ya ikinci elde motor alınabilir. Özellikle Türkiye piyasasında ikinci el tercih edilebilir. Çünkü fiyatlar özellikle geçen sene vergisinden sonra, yani Asya'ya uygulanan vergilerden sonra gerçekten iki katına çıktı. O yüzden ikinci elde düşünülebilir. Yine motor seçerken bölgeden ziyade, yani aslında motosiklet eğer ulaşım için kullanmıyorsanız tamamen keyif işi. Yani örnek veriyorum, sen bir köy yoluna da bir Hayabusa ile gitmek istersen eğer alabilirsin Hayabusa. Yani burada o kolonlarda koyacağınız motosikletler tamamen sizin zevkinize kalmış. Peki motoru konuştuk. Bu arada bunu detaylı dinlemek isterseniz ayrı bir video yapabiliriz bunun için. Yani istemeseniz de muhtemelen yapacağım, atacağım ben bunu. İster izleyin ister izlemeyin, çok önemli değil. Ben sadece dediğim gibi bunu bir sosyal sorumluluk olarak hissediyorum ve o yüzden bu videoları yükleyeceğim arkadaşlar.
Mami geliyor. Oo Mami. Dediğim gibi ben bunu bir sosyal sorumluluk olarak hissediyorum kendimde. Bunu genç arkadaşlarıma aktarmam gerekiyor. Ne yapmaları lazım, ne yapmamaları lazım, kaç paraya mal olacak? Çünkü artık gerçekten ekonomik olarak bunların hesabını detaylı olarak paylaşmak gerekiyor ki arkadaşlar bunu alırken nelerle karşılaşacaklar bilmeleri lazım. Sürücüye geçelim. Yani motosiklet sürücüsünde olması gerekenler neler? Öncelikle şunu söyleyeyim. Kesinlikle eğitim gerekiyor arkadaşlar ve sürücü kursundan ayrı bir eğitim almanızı tavsiye ederim şiddetle. Sürücü kurslarındaki eğitimler genelde diyeyim, yani çoğunluğu sadece o ehliyeti alana kadar. Yani o ehliyeti almak için sizi parkurda eğitiyorlar ama parkur dışındaki eğitimlere çok fazla değinmiyorlar. Tabii bu arada şoförlük tamamen bir süreç. Yani ben eğitim aldım şoförüm ya eğitim aldım artık motosiklet sürücüsüyüm diye bir şey yok. Bu bir süreç. Yani ben 20 yıldır araba kullanıyorum. Hala bilmediğim şeyler var. Eğitim almam gerekiyor. Motosiklet de aynı şekilde. Her motorun kendi farklı karakteri var. Geç Muhammed.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Yani kursların verdiği eğitimler genelde daha limitli oluyor. Size sadece ehliyeti geçebilmeniz için daha çok çalıştırma yapıyorlar. Tabii eğitim süreci uzun bir süreç arkadaşlar. Yani ve motordan motora da değişiyor bence. Özellikle hakimiyet eğitimleri bence önemli. Ama dediğim gibi prensipte kimse gözünüzü korkutmasın. Motosiklet kullanmak dünyanın en zor şeyi değil. Yani Türkiye'de yaklaşık 6 milyon motosiklet kullanıcısı var. Daha doğrusu kayıtlı motosiklet var ve sayı sürekli artıyor. O yüzden dünyanın en zor işi değil. Gözünüzü kimse korkutmasın ama şunu söyleyelim. Evet riskli. Yani araba kullanmaktan daha riskli. Çünkü arabada hata payınızla motosiklet kullanırken yaptığınız hata payı arasında da dünyalar kadar fark var. Dolayısıyla göz açıp kapayana kadar her şey değişebiliyor motosiklette. Birçok kullanan arkadaş da bunun zaten farkına varıyor belli bir süre sonra. Ama dediğim gibi yani dünyanın en zor şeyi değil. Kimse gözünüzü korkutmasın. Gönül verdiyseniz başlayın motosiklete. Ama şunu söyleyeyim. Ya hayatınız motor kullandıktan sonra farklı bir yere evriliyor. Onu söyleyeyim. Daha özgür kılıyor sizi. Çünkü şöyle, arabadaki hareket iki boyutlu. Sağ sol yapıyorsunuz. Üç boyuta ne zaman geçiyorsunuz? Bir tümsekten geçerken. Onun da heyecanlı yaşıyorsunuz zaten. Ama motosiklette uçak, gemi veya sandal, bunlardaki hareketler daha üç boyutlu olduğu için adrenalin daha fazla salgılanıyor. O yüzden yaşadığınız heyecan biraz daha farklı. Ki motosiklette daha da güzel çünkü belli bir hızlardan sonra rüzgarı hissediyorsunuz. Rüzgarı hissetmek ayrıca bir keyif veriyor insana. Peki kullanıcı ne yapacak? Öncelikle dediğim gibi eğitimlerinizi arttırmanız lazım. Sürücü kurslarının verdiği eğitimlerin üstüne bir eğitim kesinlikle alın. Olabildiğince motora başladıktan sonra kapalı alanlarda kullanmaya özen gösterin veya trafiğin daha az olduğu zamanlarda ve yerlerde motosiklet kullanın. Ya benim tavsiyem ya trafikte kalmanız. Ya trafikte kaldığınız zaman şöyle hız yapmıyorsunuz. Ya olabildiğince trafikte kalmanız başlangıçta biraz daha iyi olabilir. Ya tabii boş yerlerde kapalı alan çalışın ama gazlamaya çalışmayın. Daha çok trafikte kalın. Çünkü görünür olmanız lazım. Yani niçin trafikte kalmanızı istiyorum? Araçlarla gerçekten Bizim için büyük bir risk. Akşamları boş yollarda araçlar daha fazla hız yapıyor. Daha kontrolsüz hareket ediyorlar. Dolayısıyla trafikteki araçlar bizim için daha az riskli. Ama sonuç olarak sizin kendinizi eğitim alanında geliştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tabii bunun için çok büyük paralar bayılmayın. Geçen ben sordum, arkadaşım birisi 10 bin lira istedi. Bir günlük eğitim için 10 bin lira ciddi rakam. Yani 10 bin liraya ekipman alıyorsunuz. Araştırın yani eğitim konusunda arkadaşlarınızdan yardım alın. Daha düşük miktarlarda bu eğitim konusunu kapatabilirsiniz. Ama eğitim süreci hiç bitmeyecek bir süreç. Yani örnek veriyorum, scooter'dan vitesliye geçtiğinizde yine bir oryantasyon süreci illaki olacak. Ondan sonra da bir eğitim süreciniz olacak. Ama prensipte scooter'da, vitesli de aslında aerodinamik olarak aynı şekilde hareket ediyor. Bir diğer konu ekipman. Ekipman gerçekten önemli. Belki hayatınız boyunca bir kere lazım olacak. Ama onda da ekipmanınız yoksa kalıcı hasarlar bırakabilir. Özellikle ekipman konusu çok geniş bir yelpaze arkadaşlar. Yani ben ne yaptım? Ben ekipmanlarımın çoğunu yurt dışından aldım. Ya benim öyle bir şansım vardı. Yani bulunduğum şartlar onu gerektiriyordu. Yurt dışına çıkabildim. Ekipmanlarımı aldım. Çünkü Türkiye'de fiyatlar gerçekten uçmuş durumda. Yani örnek veriyorum, ben Dainese'in bir montunu aldım. Aldığım yerde tax free'den sonra bana 190 pound'a falan geldi. Yani ne yapıyor? 9000 liraya falan almış oldum. Ben 9000 liraya aldığımda aynı mont Türkiye'de 36.000 liraydı. Neredeyse dörtte bir fiyatını aldım. Öyle bir şansınız yoksa Türkiye'de bunu alabilirsiniz. Bu arada ikinci el alabilirsiniz. Çünkü motora başlayıp kısa süre içinde motoru bırakan bir sürü arkadaş var. O yüzden ekipmanlarını uygun fiyatı satıyorlar. Farklı siteler var. O sitelerden ikinci el alabilirsiniz. Veya sıfır, illa sıfır alacağım diyorsanız da bazı modeller ve markalar var. Bunları belki paylaşırım ileride. Ama ben kendi aldıklarımı söyleyeyim. Shima'dan mont aldım ilk başladığımda. Slider'ları, işte level 2 korumaları üzerindeydi. Hiçbir şekilde sırt koruması, göğüs koruması almadım. Hepsi üzerinde geldi. 10-12 bin liraya almıştım ben o zaman o montu. İşte Nox'un bir eldivenini aldım yine yurt dışından. Türkiye'den de şu an kullandığım Alpinestar'ın bir ayakkabısı var. Rider Denim'den bir pantolon aldım. Yani Türkiye'den de bunu alabiliyorsunuz. Türkiye'den ben işte orta segment bir mont aldım. Mont aldığımda bu arada üzerinde level korumaları var mı yok mu ona bakın. Genelde dirsek korumaları oluyor mecburen. Ama sırt korumasını ayrıca alıyorsunuz. İşte eldiven aldım, kask aldım. Kask önemli. Yine kaskı internetten de alabilirsiniz. Yurt dışına gidip gelen insanlar genelde kask alıp daha uyguna gelebilir ama peşin almanız gerekiyor o zaman da. Yurt dışına çıkabiliyorsanız yine kaskı yurt dışından alabilirsiniz. Ama şuna dikkat edin. Kaskta işte en son çıkan 2206 sertifikası var. Ondan öncesinde 2205'ler vardı. Kask alırken ben neye dikkat ediyorum? Ben sadece şart testlerine bakıyorum. Her marka şart testine yollamıyor ama orada olanları genelde tercih ediyorum. Katmanlı kask bakıyorum genelde. Kabuk sayısının en az 2 veya 3 olması gerekiyor. Yine bunlar için ayrıca bir video çekeceğim. Yani ekipman alırken neye dikkat edebilirsiniz? Ama ekipman dediğim gibi yani ekipmanı almayıp kullanan bir sürü insan var. Evet, burada tamamen aldığınız riske bağlı. Ekipman kullanmamak yani risk yaratmıyor ekipmanı kullanmamak. Kazadan sonraki süreci aslında etkiliyor. Ekipmanınız var mı yok mu? Kaza yaptıktan sonra. Çünkü aldığınız Mesela motosiklet seçimi tamamen kaza öncesi ve kaza sonrası aldığımız aksiyonlar var. Bunlar nedir? Mesela iyi bir fren olan motosiklet size kaza öncesi aldığınız aksiyondur. Ama ekipman seçimi ise kaza sonrası. Yani dolayısıyla kaza sonrasını düşünmeyen arkadaşlar ekipman kullanmıyorlar. Ama dediğim gibi ekipman size sadece belki hayatınız boyunca bir kere lazım olacak. Belki de hiç lazım olmayacak. Yani mükemmel motor kullanacaksınız. Çok şanslı olacaksınız. Ya da yaptığınız kazada size bir şey olmayacak vesaire. Bu tamamen sizin hayatınıza ne kadar önem verdiğinizle ilgili. Benim tavsiyem ekipman seçimi yaparken full ekipman bakın. Yani ayakkabısından eldivenine, sırt korumalı motosiklet montundan pantolonuna, iyi bir kaska kadar her şeyi tercih edin. Her şeyi alın ve motora öyle başlayın. Ve yani örnek vereyim, Türkiye'de de herhalde minimum 20 bin lirayla, 20 bin liraya bunları alır mısınız bilmiyorum. Belki ikinci elde bulabilirsiniz. 20 bin lirayla işte 300-400 bin liraya kadar bu ekipmanları dizebilirsiniz. Bir diğeri ise çevre koşulları. Ya özellikle Türkiye'deki çevre koşulları gerçekten motosiklet kullanmaya çok elverişli değil. Özellikle Türkiye, özellikle İstanbul'da. Çünkü arkadaşlar sizin dışınızda trafikte bir sürü insan var ve bunların örneklerini görüyorsunuz. Yani Türkiye'deki şoförlerin psikolojik durumunun gerçekten analiz edilmesi gerekiyor. Her zaman karşınızdaki kişinin araç kullanmayı bilmediğini, agresif kullandığını veya işte kurallara uymadığını hesap ederek motosiklet kullanın. Çünkü arabayla kaza yaptığınızda bazı riskleri bertaraf edebilirsiniz ama motosikletten düştüğünüzde tamamen uzuvlarınız yere değecek. Yani işte motorcular sürekli söylüyor kaporta benim diye. Gerçekten öyle. Bir şeye çarptığınızda en ufak bir çarpışta bile işte kemikleriniz kırılabilir, ezilebilirsiniz vesaire. Risk çok daha büyük. O yüzden her zaman çevre koşullarında trafiğe çıktığınız saat, yer çok önemli. O yüzden gerçekten eğitim alıp bilinçli bir şoför olana kadar çok fazla risk alıp gazlamayın. Yani başlangıçta motoru daha az zorlayın. Tamamen hakim olduğunuzdan emin olun arkadaşlar. Yani çünkü gerçekten şakası olmayan bir alet. Bizler de haberleri gördükçe üzülüyoruz arkadaşlara. Hepiniz gençsiniz. Yani özellikle motor kullanmak isteyen arkadaşlar genç arkadaşlar olduğu için kanları evet biraz daha hızlı akıyor. Birçoğunuz genç olduğunuz için evet hızla yapmak isteyeceksiniz. İşte içinizden teker yapmak isteyenler de var. Yani hayatınızla kumar oynamayın. Yani en son yapacağınız şey bu olsun. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar birçok şey denemek istiyor ama bu aletler şaka kaldıracak aletler değil. Özellikle CC arttıkça kontrolü kaybedersiniz. Birçok arkadaş motora başlayıp birkaç ay içinde geri bırakıyorlar. Ya benim size tavsiyem kendinizden, motorunuzdan, üzerinizdeki ekipmandan, eğitimlerinizden, trafikten emin olup trafiğe çıkın. Aksi takdirde daha motora başlamadan bırakırsınız. Tekrar söyleyeyim, benim en çok rahatsız olduğum piyasada hayatta almayacağı, para vermeyeceği ekipman, malzeme, motosiklet bunları öven sponsorluk kapsamında bunları öven insanlara satmaya çalışan arkadaşların genç arkadaşları etkilemesi. Muzdarip olan yine tüketici oluyor. Yani bana etik gelmiyor. Yani ben kullanmayacaksam o ürünü kesinlikle kalkıp insanlara tanıtmam. Para vermeyeceksem kesinlikle tanıtmam. Yani bu arkadaşlarda da eğer bu ekipmanlar, malzemeler veya motorlar varsa çoğu zaten sponsorluk kapsamında alıyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Yani Bana göre bu tamamen bir dolandırıcılık yöntemi. Çünkü değmeyen bir ekipmana, değmeyen bir malzemeye değiyormuş gibi insanlara anlatıp ceplerindeki parayı almak bence muhtemelen TDK'da bunun karşılığı farklı bir şeydir ama değmeyen bir malzeme, o pahayı etmeyen malzemeyi insanlara o pahayı ediyormuş gibi anlatmak, bunu onlara satmaya çalışmak dolandırıcılıktır. O yüzden arkadaşlar ne malzeme alacaksanız kesinlikle araştırın. Şikayet vara girin. O motorla malzemeyle ilgili şikayetler var mı? Bakın, okuyun. Yani göreceksiniz. Ya bile bile lades olmak istiyorsanız bu sizin tercihiniz açıkçası. Ama bir şey almadan önce araştırın. Videonun başında da söyledim, biz bir motovlog kanalı değiliz. Motosiklet tanıtmıyoruz arkadaşlar. Evet tanıtacağız ama konseptimizin tamamı bu değil. Bundan sonraki ilk kanalımızda şu an yeni kurmaya çalıştığımız bir firmayı anlatacağız. Daha sonra ise bir sonraki videolarda ise şu an işletmekte olduğumuz işte Benden Büfe, yan tarafta yine bir çay bahçesi var, e-ticaret. Bunların hepsini tek tek fiyat vererek sizlere hangi bütçelerle neler yapabilirsiniz, hangi malzemeleri kullanabilirsiniz veya beklemediğiniz, öngörmediğiniz giderler neler, onları anlatacağız. Ama basitçe söyleyeyim. Dediğim gibi biz motovlog kanalı değiliz. Evet motosikletleri tanıtacağız ama kendi kullandığımız motosikletleri tanıtacağız. Veya şunu yapabiliriz. Tanıdığımız arkadaşlardan eğer istediğiniz motosiklet varsa, çünkü gerçekten çok fazla motor kullanan arkadaşlarla iç içeyiz. Birçoğu zaten kurye, kendi, kendi motorları da var. Onlardan isteriz. Ya onlar kendileri anlatırlar. Ben kalkıp kullanmadığım ürünü anlatacak değilim. Yani motora binip 15 dakika, 1 saat, bir gün kullanarak o motoru da tanıtamam. Çünkü kullandığım motorun kronik sorunları var mı yok mu bunu bilmem lazım. Yani bunu bilmeden de size bunu anlatamam. Minimum 2000-3000 kilometre yapacağım ki diyeceğim arkadaşlar motorun böyle bir kroniği var vesaire. Tabii firmalar bunu istemezler çünkü bütün ekipmanlarda illa bir kusuru var. Yani ben izliyorum. Kusursuz ekipman tanıtıyorlar. Kusursuz ekipman, motosiklet tanıtıyorlar. Böyle bir dünya yok. Onun dışında dediğim gibi motosikletlerden ziyade iş kurmak isteyen arkadaşlar kesinlikle bizi takip etmeye devam etsinler. Ara ara bakın arkadaşlar. Dediğim gibi yani biz fiyat vererek sizlere bunu tanıtacağız. Evet arkadaşlar, bundan sonraki ilk videoda ise size yeni kuracağımız işte ne gibi zorluklarla karşılaştık, ne gibi bütçe ayırdık ama bütçe nereye çıktı biraz bunu anlatacağız. Konseptini anlatacağız. Niye bu işe giriyoruz? Daha doğrusu bir işe niye girilir onu anlatacağız. Çünkü bir işe girmen için bir eksiklik görmen lazım. Eğer sektörde bir eksiklik görüp o işe girmiyorsan başarılı olma ihtimalin çok düşüktür muhtemelen. Umarım videoyu beğendiniz ama dediğim gibi ister izleyin ister izlemeyin bu videoların devamı gelecek. Bizler bunu aktaracağız. En azından artık bunu sorumluluk olarak görüyoruz. Çünkü piyasaya gerçekten bazı şeylerin eksik anlatıldığını, insanların kandırıldığını gördük. Dolayısıyla her şeyi çıplaklığıyla size özet geçeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.